Radio Kardeche.
Ve sizlere tanıtmak. Bu ne böyle?
Bir resim göstereceğim. Mesela bak şu e, gerçekten e, bir seri katil. Göz yapısını görüyor musunuz? Alt ve üst göz akı belli şekilde.
Ha evet öyle.
Yani e, bu e, direkt ben zamanında çok bir şeye maruz kalmış. Belki çocuk dönemiyle alakalı yaşadıkları bir travmadan dolayı, ondan sonra yaşamış olduğu çevreden dolayı otomatikman artık e, o göz yapısı e, bozuluyor e, ve bu suçları tespit edebiliyor. Mesela ben de bazen internetten bakabiliyorum gerçek suçlarla alakalı tespit edebilmek için. E, onun hangi sebepten dolayı hapishaneye girdiğini ben söyleyebilirim. Yani hangi dönem, evet.
Gerçekten. Vay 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 vay.
Veyahut da e, tam tersi e, şunu da söyleyebilirim. Hatta e, dünyadaki zengin olan insanlar diyelim.
Evet.
<laughs> Zengin olan insanların da yüz yapıları gene biraz daha farklı.